Çoğu oyunda karakterlerden birileri ölür. Ancak bunun nedeni genellikle bir hata yapmanızdır. Bir yerde zıplayamamışsınızdır ya da bir saldırıdan kaçmakta başarısız olmuşsunuzdur. Ölüm, oyuncunun yanlış davranışı için bir ceza olarak kullanılır ve bu nedenle büyük ölçüde önemsizleştirilir. Ancak ölüm ve ölme eylemi 999 ve Virtue's Last Reward oyunlarında görev alan Kotaro Uchikoshi ve Danganronpa oyunlarında görev alan Kazutaka Kodaka tarafından yazılan ve tasarlanan, karakterlerin kendilerini kapana kısılmış ve hayatları için savaşırken bulduğu birçok oyunun merkezinde yer alıyor. Bu hikayeler ölüm oyunu türüne giriyor çünkü kaçış ve hayatta kalma genellikle çoğu yönden katılımcılara karşı hileli bir oyunu kazanmaya dayanıyor. Uchikoshi ve Kodaka kendi oyunlarında ölüm oyunu formatını benimsemeleriyle ilişkilendirildi bu ana kadar. Hem Zero Escape hem de Danganronpa birbirinden farklı kişilikteki karakterlerle tanıştığınız ve daha sonra bu karakterlerle etrafı araştırıp birbirinden farklı bulmacaları çözmeye çalıştığınız aksiyon ve gizem türü görsel roman oyunlarıdır. Ve bu araştırmaların sonucu kaçınılmaz olarak birinin ölümüdür. Ölüm oyunu konseptinde olan diğer film, roman ve oyunlardaki gibi bütün karakterlerin bir arada kaçması tabii ki mümkün değildir. Bu iki yapımcı yıllardır kendi projelerine imza atıyorlardı. Ancak geçen haftalarda Apple Arcade'de yayınlanan ve gelecek yıl Switch'e çıkacak olan World's End Club için bir araya geldiler. World's End Club'da konsept ilk bakışta bayağı sıkıcı görünüyor. Bir grup öğrenci kaza geçiriyor ve uyandıklarında kendilerini bir palyaçonun onlara bir sürü oyun oynamalarını ya da ölmelerini söylediği bir eğlence parkında mahsur kalmış halde buluyorlar. Ha bir de park yeryüzünde falan değil, su altında bir yerde. Diğer oyunlar gibi işte, bayağı sıradan. Ayrıca çok ilginçtir ki oyun için hazırlanan afişlerden biri Zero Escape oyunları için hazırlanan afişlerden birine çok benziyor. Gelin oyunun açılış sahnesini birlikte izleyelim.
Ayrıca Danganronpa 1 oyununu çeviren ekibin, yani Umudun Zirvesi projesinin yöneticisi olan Oğuz Kağan Bey, bana World's End Club'ın App Store sayfasındaki dillerde Türkçe olduğunu da söyledi. Bunu kontrol etmek için elimde herhangi bir Apple ürünü yok tabii. Ancak gün gelir de birileri iOS oyunlarını oynamak için bir program yapar ya da elime bir Apple ürünü geçerse emin olun bu oyunu çekmeyi çok isterim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.